Sakın bağırma. Bırak şunları. Beni hatırladın mı? Evet. Hatırladın.
Ne istiyorsun?
Abby buraya gelmişti. Nereye gitti?
Bilmiyorum. Beni vurursan tüm askerler buraya üşüşür.
Yine de ölürsün. Nereye gittiğini söylersen belki yaşarsın.
Seni öldürebilirdik.
Belki de yapmalıydınız. Ya da belki Jackson'dan uzak durmalıydınız. Abby nerede?
Çığlıkları hala kulağında mı?
Ne?
Ben her gece duyuyorum. Evet. O küçük sürtük hak etmişti.
Orospu çocuğu!
İmdat! Yabancı var! Kimse yok mu lütfen? Bu tarafa!
Nora! Buradan kaçış yok.
Vurun onu!
Hayır, hayır, hayır. Benimsin. Hadi be!
Silahları yere at!
Hayır, hayır dur. Hayır, hayır dur, dur lütfen. Lütfen.
Geri çekilin!
İndir silahını.
Buradan kurtulabilirsin, evet ben...
Kapa lan çeneni!
Silahını indir. Eller yukarı.
Geri çekilin!